Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. T C G Kemalreis Fırkateyni, normalleşme açıklamalarının ardından İsrail'in Hayfa Limanı'nı ziyaret etti. Bu kapsamda ziyarete A B D donanmasına bağlı Arleigh Burke sınıfı muhrip U S S Forrest Sherman'ın da eşlik ettiği görüldü. Konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Türkiye ve İsrail, on yedi Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yaptıkları açıklamalarla karşılıklı büyükelçi atama kararı aldıklarını açıklamışlardı. iki bin on sekizden bu yana maslahatgüzar düzeyinde yürütülen ilişkilerin büyükelçi seviyesine çıkartılması ile ilgili yapılan ilk açıklama, dönemin İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid'in yirmi üç Haziran iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirdiği Ankara ziyareti sırasında yapılmıştı. T C G Kemalreis tarafından gerçekleştirilen liman ziyaretinin normalleşme sürecine etkisi olacağı ve önemli bir adım olduğu aktarılmakta. T C G Kemalreis Türk Deniz Kuvvetleri'nin Barbaros sınıfı fırkateynlerinden biridir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında denize indirilen ve iki bin yılında hizmete giren T C G Kemalreis, yüz on sekiz metre uzunluğa sahiptir. Yavuz sınıfının geliştirilmiş varyantı olan gemide yirmi bir subay doksan bir astsubay on bir uzman erbaş kırk altı erbaş, er görev yapmaktadır. Genel özellikleri: Boyen Draft yüz on sekiz by on dört virgül sekiz by dört virgül üç metre, deplasman tonaj tam yük, üç bin üç yüz seksen T, ana tahrik C O D O G, iki G L M iki bin beş yüz gaz türbin, iki M T U dizel, altmış bin H P, iki pervane, seyir siyası, sürati on sekiz knot dört bin yüz nanometre azami sürat, otuz iki knot, helikopter A B iki yüz on iki, S E A H A W K, üç Nisan iki bin on sekizde sözleşmesi imzalanan ve uzun bir süredir devam eden Barbaros sınıfı fırkateyn yarı ömür modernizasyonu projesi ile Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan dört adet Barbaros sınıfı fırkateynin mevcutta bulunan savaş sistemleri kaldırılarak yerine Aselsan-Havelsan iş ortaklığı tarafından, çağın gereklerine uygun biçimde, yerli ve milli olarak geliştirilen sistemlerin donatılması hedeflenmektedir. Yerli sistemler ile donatılacak gemilerden ilkinin modernizasyonuna Aralık iki bin yirmi birde başlanması ve iki bin yirmi üç yılında geminin hizmete alınması planlanmaktadır. Gemi savar füzelerinin artırılması, günümüzdeki muharebe ortamlarında gemi savunma sistemlerinin aşılmasının zorluğu düşünüldüğünde satürasyon saldırısı için önemli bir kabiliyet sıçramasını temsil etmektedir. Gemi modellerinde gösterilmeyen bir diğer geliştirme de modüler köprü üstü, kırlangıç için modifiye edilen bölüm ihtiyaca göre donatılabiliyor. Geminin yirmi üç farklı mahallinde çalışmaları tamamlanan yerleşim çalışmaları var ve gemi inşa bazındaki bütün imalat ve tasarım fazı tamamlanmış oldu. Kalan birkaç sistemin fabrika kabul sistemlerinden sonra geminin tersaneye girmesi planlanıyor. Sistemlerin prototip ve doğrulamaları yapıldı. on altı tane faaliyetten oluşan kabul testlerinin on üç adedi tamamlandı ve kalan üç test Aralık iki bin yirmi birde tamamlanacak.